Merhabalar, bugünkü videomuzda İngilizce'de var ya da yok cümleleri nasıl kurulur onları öğreneceğiz. Yani there is, there are kavramlarından bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım.
There is, there are. Bir şeyin ya da şeylerin varlığını göstermek için kullanılan bir yapıdır. Bu cümleler Türkçe'ye var diye çevrilirler. Tek dikkat etmemiz gereken nokta nesnenin tekil veya çoğul olması. Eğer sonrasında tekil bir nesne kullanacaksak there is, çoğul bir nesne kullanacaksak there are kullanmamız gerekiyor. Hemen bunun örneklerine bakalım. There is a cat under the tree. A cat, bir kedi. Ağacın altında bir kedi var. Diğer cümlemiz There is an apple on the table. An apple, bir elma. Masanın üzerinde bir elma var dedik. There is milk in the fridge. There is milk in the fridge. Buzdolabında süt var. Yalnızca nesnelerin fiziksel varlığını göstermek için değil, aynı zamanda çeşitli durumları, olayları ya da duyguları tanımlamak için de there is, there are yapısını kullanabiliriz. Yani ne demek istiyorum? Hemen örnek verelim. There is joy in the air. There is joy in the air. Havada bir sevinç var. There is a sense of mystery about this place. There is a sense of mystery about this place. Bu yerde bir gizem hissi var. There is peace in the garden. There is peace in the garden. Bahçede huzur var. İngilizce'de there are belirli bir yerde birden fazla şeyin olduğunu ifade etmek için kullanılır. Yani çoğul nesnelerle kullanılır demek istiyoruz. There are three books on the shelf. Rafın üzerinde üç kitap var. Three books. Çoğul. There are three books on the shelf. There are many people in the park. Many people. Çok fazla insan. There are many people in the park. Parkta birçok insan var demek. There are several cats sitting on the roof. Çatıda oturan birkaç kedi var. Several cats.
There are ifadesini sadece nesnelerin fiziksel varlığını ifade etmek için değil, aynı zamanda çeşitli durumları, fikirleri veya duyguları anlatmak için de kullanabiliriz. Aynı there is'de olduğu gibi. Hemen örneklerimize bakalım. There are different opinions on this matter. Different opinions. Bu konuda farklı görüşler var. There are feelings of excitement among the crowd. Kalabalık arasında heyecan duyguları var. Feelings of excitement. There are many opportunities in the city. Many opportunities. Bu şehirde birçok fırsat var demek. There isn't, there aren't. Bu yapıyı olumsuz yapmak için kullanırız. Yardımcı fiilden sonra not eki getiririz. There isn't, there aren't. Türkçedeki karşılığı da yok demektir. There is, there are var diye çeviriyorduk. There isn't, there aren't ise yok diye çevireceğiz. There isn't a white book on the table. Masanın üzerinde beyaz bir kitap yok demek. There isn't a poster on the wall. There isn't a poster on the wall. Duvarda bir poster yok demek. There isn't an apple in the basket. Sepette bir elma yok demek. Şimdi de there aren't'lara bakalım. There aren't any students in the classroom. Sınıfta hiç öğrenci yok demek. There aren't any books on the shelf. There aren't any books on the shelf. Rafta hiç kitap yok demek. Is there, are there? Bu yapı soru ifadelerinde kullanılır. Var mı diye ne yapılır? Çevrilir. Yani is ve are'ı başa alarak soru cümlesi yapıyoruz. Is there a box on the chair? Sandalyenin üzerinde bir kutu var mı? Is there an apple in the box? Kutunun içerisinde bir elma var mı? Is there an apple in the box? Are there two books on the table? Masanın üzerinde iki kitap var mı? Are there two books on the table?
Are there four boxes on the chair? Are there four boxes on the chair? Sandalyenin üzerinde dört kutu var mı? Aren't there two balls in the box? Bu da olumsuz soru. Yani kutunun içerisinde iki top yok mu? Yok mudur? How many students are there in your classroom? How many students are there in your classroom? Sınıfınızda kaç öğrenci var? There are twenty-four students in my classroom şeklinde cevaplayabiliriz. There are twenty-four students in my classroom. How many members are there in your family? Senin ailende kaç üye var? There are four members in my family. Ailemde dört üye var. Şimdi de some, any ve no'ya bakalım. There is, there are yapısında sıklıkla kullanılan yapılar bu. Some, any ve no ifadeleri. Çünkü bazı durumlarda bu kelimeleri kullanmazsak cümle biraz vurgusuz durabiliyor. Öncelikle some ifadesine bakalım. There is ve there are'ın olmazsa olmazlarından biri. Önüne geldiği nesneye biraz, birkaç ve bazı anlamları veriyor. Genellikle olumlu cümlelerde ve bazen de teklif sorularında kullanılabiliyor some. There is some honey in the tea. There is some honey in the tea. Çayda biraz bal var demek. Biraz. There are some birds outside. Dışarıda birkaç kuş var demek. Do you want some coffee? Biraz kahve ister misin? Şimdi de any ifadesine bakalım. Any sayılabilen çoğul nesnelerle ve sayılamayan nesnelerle kullanılır. Olumsuz cümlelerde, soru cümlelerinde karşımıza çıkar ve hiç anlamı verir. Are there any tomatoes in this dish? Bu yemekte hiç domates var mı? Is there any pasta left? Hiç kalan makarna var mı? Ve no ifadesi. No cümlede any ile aynı anlamı verir ama olumlu cümlelerde kullanılır ve hiç anlamı katar. Fakat not ile aynı cümlede ne yapılmaz? Bulunmazlar. There is no way it's true. There is no way. Bunun doğru olmasının hiçbir yolu yok. There is no way. There are no eggs in the basket. There are no eggs in the basket. Sepette hiç yumurta yok demek.
There is no teacher in the classroom. There is no teacher in the classroom. Sınıfta hiç öğretmen yok demek.
There is, there are, yani İngilizce'de var ya da yok kavramlarını öğrendiğimiz, bunlarla cümle kurmaya çalıştığımız videomuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.